Erbakan Hoca'nın yirminci asırda mücadelesini üç ana kavram üzerinden e, özetleyebiliriz, ifade edebiliriz. Buradan hareketle Erbakan Hoca'yı anlamaya çalışabiliriz. Birincisi Erbakan Hoca'nın bağımsızlık vizyonu. İkincisi adalet anlayışı. Üçüncüsü İttihad-ı İslam anlayışı. Bu anlamıyla Erbakan Hoca adil bir düzenin aslında İslam'dan kaynaklanması gerektiğini çok güçlü bir şekilde söyleyecek. Ancak dönemin şartlarında kuş dilini kullanarak e, İslami düzen değil, adil düzen diyecektir. Efendim İslami görüş değil, milli görüş olarak ifade edecek. Bu noktadaki durumu da ifade edecektir. Dolayısıyla Erbakan Hoca'nın adalet anlayışı e, İslam'dan kaynaklı hayatın bütününe yönelik bir teklifi ifade eder. Burada Hadid suresi yirmi beşinci ayeti kerimeyi özellikle not etmek istiyorum. Bu gözle anlamak gerektiğini zikretmiş olmam e, gerekiyor. Ayeti kerimede, Hadid suresi yirmi beşinci ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Üç kavramdan bahsediyor ayet-i kerimede. Üç kavram, birincisi vahiy, ikincisi nizam, düzen, üçüncüsü sureye de adını veren hadid, güç, demir kullanılır ama demirin aslında temsil ettiği şey güçtür. Ayet şunu bize ifade ediyor. Hangi topluluk kendisini vahye göre şekillendirirse hayatın bütün alanlarını, yani siyasetten idareye, iktisattan aileye, eğitimden toplumsal hayata, bireyden topluma, devlete, İslam'a göre bir düzenleme ortaya koyar ise düzen ortaya çıkar. Nizam ortaya çıkar.